Meme kanserinin erken tanısı çok önemli çünkü tedaviyi kesin etkiliyor ve daha basit bir tedaviyle hasta ömür boyu bu hastalıktan kurtulmuş oluyor. O yüzden bunun erken tanısı için özellikle kırk yaş sonrasında mamografi takiplerimizi yaptırmamız gerekiyor. Mamografi bin dokuz yüz yetmiş yıllarından beri düzenli olarak taramalarda kullanılan bir yöntem olduğu için güvenliliği ve etkisi kesin olarak kanıtlanmış durumda. Peki mamografiye bizim başka yöntemlerimiz var. Ultrason, M R ne zaman ekliyoruz? Özellikle meme dokusunun çok yoğun olduğu kadınlarda ek yöntemlere ihtiyaç duyuyoruz. İleri derecede yoğunluk dediğimiz durumda M R ile taramayı ekliyoruz. M R ile taramayı ayrıca aile öyküsü olanlarda, özellikle ailede çok fazla meme kanseri var veya genetik geçiş varsa yine M R ile taramayı ekliyoruz. Bu yoğunluk nedeniyle bazen mamografi yetersiz kalabiliyor. Ultrasonu da yine meme dokusunun yoğunluğuna göre seçtiğimiz kadınlarda ek tarama yöntemi olarak ekliyoruz. Bu yöntemleri aynı zamanda tanı için ve hastanın tedavisinin takibinde de gerekli kombinasyonlarda kullanabiliyoruz. Tabii ki bu tetkiklerin doğru şekilde yapılması ve doğru kombinasyonlarda kullanılması için multidisipliner, multimodaliter çalışma çok önemli. Biz buna özellikle hassasiyet gösteriyoruz.